Fed dünkü toplantısında beklentileri karşılayarak 50 baz puan faiz artırdı. Fed Başkanı Powell hala gidilecek yolları olduğunu söylerken faiz indirimlerinin enflasyon seviyesi %2 olmadan başlamayacağını belirtti. Fiyat istikrarının sağlanması için kısıtlayıcı politikanın bir süre daha devam etmesi gerektiğini ve hedefler tamamlanana kadar rotalarında devam edeceklerini ekledi. Majör Amerika endeksleri faiz kararından sonra gelen ani bir düşüşün ardından bir miktar toparlansa da günü kayıpla sonlandırdı. Faiz kararı sonrasında volatilitenin gözlemlendiği S&P 500 endeksi günü 3955 seviyesinden %0.61 değer kaybıyla sonlandırdı. Dow Jones endeksi %0.42 değer kaybederken Nasdaq ise %0.76 düşüş yaşadı. Dow Jones endeksinde değer kazanan tek sektör %0.02 ile sağlık olurken en çok değer kaybeden sektörler %1.51 ile finans, %0.72 ile telekomünikasyon ve %0.69 ile enerji oldu. S&P 500 endeksinde değer kazanan tek sektör %0.14 ile sağlık olurken en çok değer kaybeden sektörler %1.29 ile finans, %1.11 ile ham madde ve %1.01 ile gayrimenkul oldu. İngiltere'de Kasım ayında son 41 yılın zirvesini gören tüfe verisi bu ay geriledi ve enflasyonda ülkelerin zirve seviyelerini görmüş olabilecekleri fikrini destekleyen bir veri oldu. Geçtiğimiz ay %11.1 olarak açıklanan tüfe verisi %10.7'ye gerilerken beklenti %10.9 seviyesinde açıklanmasıydı. Aylık olarak bakıldığında ise %0.6'lık bir artış beklenirken %0.4 olarak açıklandı. Geçtiğimiz ay verisi ise %2 idi. Çekirdek enflasyon verisi önceki ay açıklanan %6.5 seviyesinde kalması beklenirken %6.3 olarak açıklandı. Fed faiz kararından önce seanslarını tamamlayan Avrupa endekslerinde görece negatif bir görünüm vardı. Güne negatif tarafta başlangıç yapan Avrupa borsalarında İngiltere'nin açıkladığı beklenti altı tüfe verisinin etkisi sınırlı kaldı. Euro Stoxx 50 endeksi seansı %0.29 değer kaybıyla sonlandırırken DAX endeksi ise %0.26 değer kaybetti. FTSE 100 endeksi %0.09, Kakaran 40 endeksi de %0.20'lik bir değer kaybıyla seansı sonlandırdı. DAX endeksinde en çok primlenen sektörler %1.37 ile emlak, %1.22 ile altyapı ve %0.94 ile temel tüketim olurken en çok değer kaybeden sektörler %0.84'lük kayıplarıyla sanayi ve bilişim teknolojileri ve %0.46'lık düşüşle finans sektörü oldu. Euro Stoxx 50 endeksinde ise en çok değer kazanan sektörler %1.37 ile emlak, %0.44 ile sağlık ve %0.36 ile altyapı olurken en çok değer kaybeden sektörler ise %0.96 ile sanayi, %0.92 ile bilişim teknolojileri ve %0.85 ile enerji oldu. Bugün Amerika tarafında Empire imalat verisi, perakende satış verileri, sanayi üretimi ve haftalık işsizlik başvuruları açıklanacak. Avrupa'da ise Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası faiz kararları bekleniyor.
Fed'in faiz artışı sonrası 103.50 seviyelerinden 104.16 seviyelerine kadar çıkan dolar endeksi, Powell'ın basın toplantısının ardından tekrar düşerek %0.35 kayıpla 103.65 seviyesinden günü tamamladı. Volatilitenin yüksek olduğu akşam saatlerinde majör para birimlerinin büyük bölümü dolar karşısında değer kazanırken, Euro %0.4 değer kazancıyla 1.0677, sterlin ise %0.5 değer kazancıyla 1.2427 seviyesinden fiyatlandı. Majör para birimleri arasında dolara karşı en çok değer kaybeden %0.22 ile Yeni Zelanda doları olurken, Avustralya doları %0.14, yen %0.21 değer kazancıyla günü tamamladı. Altın, Fed faiz kararından sonra volatil bir görüntü verdi. 1795.87 dolar seviyesine kadar düştükten sonra %0.16 kayıpla 1808 dolardan günü tamamladı. Benzer şekilde gümüş de en düşük 23.39 dolar seviyesini kaydettikten sonra %0.77 yükselişle 23.92 dolardan seansı tamamladı. Londra Metal Borsası'nda alüminyum %0.69 kayıp, bakırsa %0.23 kazançla günü bitirdi. Beklentinin üzerinde gerileyen enflasyon verisiyle rally yapan Amerika tahvilleri dün de güne alıcılı başladı. Fakat FOMC toplantısının ardından açıklanan faiz kararı ve Fed üyelerinin önümüzdeki dönem için beklentilerinin yayınlanmasıyla belirgin bir satış baskısı gözlemlendi. Kararın hemen ardından 2 yıllık Amerika tahvil getirisi %4.17 seviyesinden %4.30'a yükselirken 10 yıllık getirisi %3.50'den %3.55'e yükseldi. Powell'ın basın toplantısının ardındansa getiriler bir miktar geri çekildi ve 2 yıllık %4.23, 10 yıllık getirisi ise %3.47 seviyesine geriledi. Diğer gelişmiş ülke tahvillerinde ise Birleşik Krallık 10 yıllık tahvil getirisi 1.3 puan artışla %3.80, Almanya 10 yıllık getirisi 1.7 puan artışla %1.93 ve İtalya 10 yıllık getirisi 6.7 puan artışla %3.85 seviyesine yükseldi. Gelişen ülke euro tahvillerinde karışık bir görünüm hakim oldu. Türkiye euro tahvilleri ise günün belirli bir kısmında yatay seyretse de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hapis kararı verildiğini duyurulmasının ardından satış baskısı gözlemlendi. 5 yıllık ülke risk primi kararın ardından 495 seviyesinden 520 seviyesine kadar yükseldi ve günü 515 seviyesinde tamamladı. 10 yıllık hazine euro tahvilinin getirisi 5 puan artışla %8.52, 5 yıllık getirisi 10 puan artışla %7.98 ve 2 yıllık getirisi 16 puan artışla %6.36 seviyesine yükseldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.